Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün futbol kartı açacağız. Hemen o zaman sizi bekletmeden başlayalım. İlk kartımızdan başlayalım. Bir açalım. Luis Diaz hologramlı kartımız. Ve hologramlı kartımız Lewandowski. Bu ne lan? Arkadaşlar stickers da çıkıyormuş bunlardan. Martinez ve Christian Nkunku çıktı. Bir dakika size de göstereyim. <coughs> Bundan Antony ile Jesus çıktı. Bundan Saka ile şey çıktı. Adı ne ya bunun? Raspidori çıktı. Size de göstereyim, unuttum. Bundan Bastoni ve Harry Kane çıktı. Bunda Muhammed Salah ve Diogo Jota çıktı. İkinci kartımıza geçelim. Çok heyecanlanıyorum ya anne ya. Hologram. Bundan Nkunku çıktı ve Cancelo çıktı. Manchester United'dan. Oo! Livakovic ve De Bruyne çıktı. Bunu da bakayım. Jorginho ve Rashford çıktı. Bakayım bunlar. Gakpo ve Courtois çıktı. Magayin ve Simons.